Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Contraband 5. bölümdeyiz. Yani 5. gün demek. Kaçakçıyı tanıdıysan artık belgelerinde hata aramana gerek kalmaz. Mantıklı. Evet, 5. güne merhaba diyelim. Yeni bir yönetmelik geldi. Hasarlı köprü. Evet arkadaşlar. Köprümüz bu. Yani köprü bilgimiz bu. Yoldaşlar, Karikatka ve Damor bölgelerini birbirine bağlayan köprüde meydana gelen hasar nedeniyle bu bölgelerdeki servislerin ekstra önlemler alması gerekmektedir. Azami ağırlığı 3500 kilogramı aşan araçların girişi yasaklanmıştır. Bu arada cümlelerde bir sıkıntı var bunda. Kilogramın diye bir şey olmaz. Bunu düzeltmeleri lazım. Neyse, bildiririm ben ona. Şimdi bak. Gel abiciğim. 3500'ü geçtiği an affetmem. Arkadaşlar. 3500'ü geçtiği an affetmem. Artık A, D, L harflerinin artık şeyi yok. Kısıtlaması yok. Nara.
Arosko propša amana.
Bunu söyleyemiyorum.
Atmatur.
Atma duru. Bak. İyi. Maksimum 2450. Ama gel gör ki burada bakalım neymiş. İyi. Anya'yı Konya'yı göreceksin oğlum. Bak araba çalışıyor bak. Bak motoru. Abi yemin ediyorum motoru bu şeyi etkiliyor. Kaput. Şuradan şurayı. Hoppa. Oğlum her şeyi buradan kontrol ettik. Mesela buradan da o farları da buradan açtık mı tamamdır. Çat. Gel abiciğim. Q, K, X. 8902 Y, H. Güzel. Sadan Begum. Bazı isimler çok karışık oluyor. Bu yüzden bazen kaçırabiliyorsunuz. Algılarınız sizin de kapalı oluyor. Oyundakinin aksine. Ve kolayları bu şekilde yapsanız daha iyi olur. Şunları hemen hızlıca. 1938'di. 27 Ocak. 27 Ocak. 21 Haziran 5 Ekim'de şeyi var. Bu Kagastanlı. Bir dakika lan. Kim? Ha, kapıdan çıkmış. Kagastanlı. Kagastan Cumhuriyeti. Pat. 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 Bakalım doğru mu? Doğru herhalde ya bu. Bu doğru herhalde. Yani bu doğru. Bunda bir sıkıntı yok. Abicim sen temizsin ya. Geç abicim geç. Sen geç.
Gel bakalım yenisi. Diğeri gelsin. Yeni araba gelsin. Kusursuz yazması lazım. Karakol için yeni yükseltmeler mevcut. Güzel.
Ataycie.
Bak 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 bak. Oğlum her yerinde. İn lan aşağı.
Obar, nie madre problema.
Manyak. İn aşağı. Kapıyı kapat da kaçmasın. Dayağı yersin oğlum sen.
Propszają od dokumentu.
Tipe bak. Meyreleş. Vallahi meyreleş. Aili Tammer. Aili Tammer. 1250. Bakalım. 900 güzel. Ama şuradan gittin oğlum sen. Şunu alalım abi. Neşterimizi alalım. Neşterimizi alalım. Çat, çat, çat.
Obartna robota. Wy budru otliksomo.
Şimdi kaputu şurada levye lazım bunun için. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Çok şey istiyor yani. Bunun için çat, çat, çat.
Damala meno
Karoseri artık aramaya gerek yok. Karoseri. Çat. Bunu baktık zaten. Bak.
Galava meno achmiru.
Yere düş. Bak, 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 bak. Olmaz, olmaz. Sakın kaçayım deme, dayağı yersin ha. Yakalarım valla. Şş. Depo. Gel. Çat. Yani şunları al ne olur ne olmaz diye. Şunlar lazım olabilir. Bir yere gitmesin de. Vallahi vururum seni. Vururum seni. Bunlar para eder ya. Al işte bak, bu da gitti.
Damala meno
Çat. Fazla vurursanız boşuna enerjisini götürürsünüz bıçağın.
Galava meno achmiru.
Çok çabuk harcamanıza neden olabilir. Tahriş olmasına neden olabilir. Kullandıkça bunlar hasar görürler. Bak bütün tekerleklerde var abicim.
Damala meno
Yani abi sen ne yapıyorsun ya? Hayır sen buraya kadar nasıl geldin ya? Kaçak sigara satıyor, getiriyorsun ya ülkeye. Nereden açacağız lan bunu? Aç şunu. Neyse. Açmayacağım. Bu araba anormal. Bu araba araba değil ki. Külüstür. Bak karoserinde artık sıkıntı göremeyiz. Çünkü zaten
Hı?
atmadır o. SRN 9779 BZ. 9BZ arkadaşlar. Bak görüyorsun değil mi? 9BZ olan. İşte bu sıfatında da şey bunun. İçeri alalım abi bunu.
Damala.
Bir sonraki günde Van'ı çağırırız. Bunları yollarız. Kaç tane oldu? Bir tane oldu şu ana kadar. Çat. Şuna bakalım diyecektim. Neyse gün sonunda bakarız, daha iyi olur. Kusursuza yakın olması lazım.
Dada. Arosko wariszu.
Hatta kusursuz olması gerekiyor. 95. Neyi yanlış yaptık abi? Arka tampona bakmamışız. Sadece o kalmış biliyor musunuz? Yani olmuyor be. Vallahi olmuyor yani. Hemen 3500'e çıkar abi bu. Bak bak bak. Yan gidiyor bak. Bu yönetmelikler işte abicim. Yani bu
Zadajcie.
olmaz yani. Yönetmelikle sen aşağı in.
Obar, obar.
Aynası yok. Aynası yok. Tekerleği patlak.
Atryć. Akrowrotaj.
Bak aynası yok. Bir kere hemen yazalım. Aynası yok. Kırık inik tekerlek var. Sonra karoserinde sıkıntı var mı? İnik tekerlek bir tane şu ana kadar.
Nidwać fundra tajet.
Lan sus. Manyak ya bulursam dayağı yersin ha. Arabamda bir şey bulamazsın diyor ama ben bulursam dayağı yersin. Bu zaten gidemez. Bir kere bunun giriş yönetmeliklerinden dolayı geri çevireceğiz bunu.
Akrun nur masz menot szas.
Ben sınır karakolundayım ama senin gibi hödüklerle uğraşıyorum yani.
Hm?
Atma dur o. Tam zamanında. Ha, şimdi bizim filat. Bak mesela bunlara bakın. Bunlara uğraşılmaz yani. 17 Mayıs. İyi zamanı var. 16 Mayıs ama alamayacağım tabii. Bu ayrı bir olay. Petrol varilinde 9 tane mi? 9 tane güzel. Bunun kaşesine de bakalım. Nereden gelmiş? Acaristan'dan gelmiş. Hop çat çat çat. Taşıt kartı çat çat çat. Acaristan aynı çat çat. Güzel. Şimdi ben bunu içeri içeri mi? Yok, almayacağım. Reddedildi. Hadi defol.
Baraż to oszybka!
Kes lan. Gelsin yenisi. Gel abicim gel. Recep İvedik gel. Recep İvedik. Aa hayır. Ha doğru doğru. Tamam. 1500'ün üzerinde doğru doğru ya, doğru vermişiz. Bir an 53 yaşındaki biri içeri alınması lazım.
Nego dajnara.
Propsa rado. Serbudu eto pariatko.
Güzel. Neyi yanlış yaptık yine? Neyi yanlış yaptık? Eksik tamponu varmış. Bozuk farı varmış. İşte arkadaşlar onu da görmemişiz yani. Bak bunu Gat. 1138 I I. Nurettin. Nuruddin. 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 Ulan ne biçim ismin var lan? Nurettin abi. Nurettin olması lazım ya. Böyle isim mi olur? Nuruddin. Fadel. Yani. Sıfatına bakayım senin. Doğru kişi mi? Doğru kişi ya o. Hemen şunları alalım abi. Şimdi 3'e 8 tahıllar. Tahıl çuvalı ve valiz. 8'e 3 tamam doğru. Bunda bir şey çıkmadı şu ana kadar. Ama giriş yönetmeliklerinde ne diyor? 3500'ün üzerinde olan şeyler bunlar, bu geçebilir herhalde ya. Geç abicim sen Nurettin Albayraklı. Geç abi geç. Geç sen geç. Geç.
Choroszego dajna!
Geç geç. Sen geç. Şimdi oraya şey yapmaya gerek yok. Şunu yükseltelim diyeceğim. Ama yükseltemem. Yemez. Harcadık çünkü. Hadi oğlum. Kusursuz. Kusursuz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Yeni bir gün, yeni bir bölüm demek. Ve 5. bölümde böyle biter. 6. güne gireceğiz. Ama önümüzdeki bölümde. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.